gelin arabalarının bulunduğu Bostancı'daki galeride aldı.
Abim damat oluyor, sıra bana geliyor. Abim damat oluyor, sıra da bana geliyor. Gel bana more kız, gözleri sürmeli kız. Haydi halaya, eller havaya.
Sarıdan pembeye hatta kırmızıya kadar ekranda gördüğünüz şirin arabalarla mutluluğunuzu ve heyecanınızı ikiye katlamaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyiz. Madem öyle arabalar hakkında biraz bilgi alalım.
Evet, söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum aşığım sana evet, söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum aşığım sana.
Yaz mevsimi geldi biliyorsunuz. Düğün sezonları açıldı. Düğünde bu birkaç senedir klasik arabalara çok büyük rağbet var. Bu yüzden biz de vitrinimizi yaz geldiğinde klasik araçlarla donatıyoruz. Bunlar 8 saatlik şoförlü olarak düğünlerde kiralanıyor. Tabii isteyen olursa günümüz lüks araçları da mevcut. Her isteğe cevap vermeye çalışıyoruz kısacası.
Sanmayın ki sadece evlilik hazırlığı yapanlar bu şirin mi şirin arabaları kiralıyor.
Sadece gezmek için kiralamak isteyenler de oluyor. Onun dışında biliyorsunuz dizilerde birçok rağbet var klasik arabalara. Hemen hemen bütün dizilere gönderiyoruz diyebilirim.
Senin için ölürüm Leyla, sevinir üzülürüm Leyla, düşünürüm arası, sızlıyorum yarası Leyla. Peki en nostaljik araba sizce hangisi?
En eski aracımız bu 54 model pembe, kırmızı bir aynı aracın pembesi de var. Fakat şu anda düğünde olduğu için onu sizlere gösteremiyorum. En eski aracımız budur. 54 model bir
Araba 60 model, araba 60 model, yokuş çıkmıyor, yokuşlar çıkmıyor. Güzeller görünce, güzeller görünce frenler tutmuyor, frenler tutmuyor.
Peki gelelim en önemli soruya. Hayalinizdeki arabayı kiralamak size ne kadara mal olacak dersiniz?
8 saatlik şoförlü kiralama yapıyoruz. Bu tarz klasik araçlarımız 8 saatlik şoförlü 550 liradır. Lüks araçlarımız işte Porsche'sinden, Mercedes'inden, Bentley'ine kadar diyeyim. Birçok lüks aracımız da yine 8 saatlik 500-600 lira arasına gönderiyoruz.
Yazgınla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu.
Süperstar Life kısa bir aranın ardından kaldığı yerden devam edecek.